Merhaba dostlar. Yine bir e, paylaşım yapıyorum. E, Samandağ Belediyesi'nin vatandaşa yönelik yanlış bir uygulamasıyla e, ilgili kısa bir e, paylaşım. E, İmar planına itiraz etmek için belediyeye giden, e, başvuran vatandaşa e, yanlış yönlendirmeler yapılıyor. E, itirazları kabul edilmiyor. Bu konu önemli. Bundan dolayı da e, bilgilendirme anlamında bir e, kısa e, paylaşım. Şimdi şöyle, e, Samandağ e, birinci etap e, merkez, merkez dokuz mahalledir. E, bu merkez dokuz mahallenin imar planını askıya çıktı. E, otuz bir beş iki bin yirmi üç tarihinde askıya çıkmış. E, Samandağlı vatandaşlar planı e, inceleyecek, inceliyor e, ve e, mağdur olduklarını düşünüyorlarsa itiraz etmeleri gerekiyor. İtiraz etmenin son günü de e, hafta sonu ve e, hafta sonu tatiline ve bayram tatiline denk düştüğü için itiraz etmenin son günü üç Haziran. Son gün o. E, itiraz etmemiz gerekiyor. Mağdur olduğunuzu düşünüyorsunuz. Şimdi buraya kadar normal prosedür, olması gereken prosedür bu. Şimdi yanlış uygulama nerede? Ee, şöyle, deveye sormuşlar e, boynun neden eğri diye. Nerem doğru ki demiş. Şimdi Samandağ Belediyesi'nin tarihi de başlangıcından bu yana hep yanlışlar tarihidir. Geçmişi de yanlıştı, şimdiki, şimdiki de yanlış. Yanlış gelmiş, yanlış e, gidiyor. Böyle gelmiş, böyle gidiyor. Gelelim soruna. Sorun nerede? Şimdi askıya çıkan imar planından mağdur olan olduğunu düşünen vatandaş Samandağ Belediyesi'ne gittiğinde belediye görevlileri vatandaşı yanlış yönlendiriyor. Yanlış bilgilendiriyor. Ya kendileri bilmediklerinden ya da bilerek yanlış yönlendiriyorlar.
Görevliler vatandaşa diyor ki şöyle, itiraz hakkınız yok diyorlar. E, geç kaldınız diyorlar. İşte iki bin on dokuzda plan askıya çıktığında itiraz edecektiniz şeklinde yanlış, uyduruk, hukuksuz gerekçelerle vatandaşı geri çeviriyorlar. Şimdi Samandağ Belediyesi'ndeki bu uygulama nereden baksan yanlıştır. Nereden tutsan elinde kalıyor. Çünkü Samandağ Belediyesi'nin görevlilerinin bu söyledikleri yanlıştır. Yanlış. iki bin on dokuzda askıya çıkan plan Samandağ Turizm Bölgesi iken, Samandağ Turizm Bölgesi'ndeydi. Turizm Bölgesi idi ve planı Turizm Bakanlığı'nın hazırladı. Ayrıntılara girmeden şöyle ifade edersek, Samandağ'ın büyük bölümü turizm bölgesi olmaktan çıkarıldı. iki bin on dokuzda plan askıya çıktı. beş binden fazla itiraz oldu. Bunu Sayın Belediye Başkanımız televizyonda ifade etti. Ee, sonra Samandağ turizm bölgesi olmaktan çıktı. Bundan dolayı da e, imar planını yapma yetkisi artık Kültür ve Turizm Bakanlığı'nda olmadığı için o plan geçersiz olmuş ve Samandağ yeni e, plan değişikliği yaptı. Samandağ Belediyesi yeni plan değişikliği yaptı. O. Bundan dolayı da iki bin on dokuzda askıya çıkan plan yok hükmündedir. Yani şu an askıdaki plan yeni plan değişikliği olduğu için vatandaşın itiraz etme hakkı vardır. Belediyedeki görevlilerin yan, vatandaşı yanlış bilgilendirme yapmasına son verilmelidir. Görevliler uyan, e, uyarılsın ya da bilgilendirilsin. Ya Samandağ Belediyesi vatandaşı yanlış bilgilendirme. Bu yanlış. Bu kadar da olmaz. Bırak vatandaş itiraz etsin ya. İtiraz hakkını kullansın.
Yani vatandaş itiraz hakkını kullanır. Dilekçe verir, dilekçe verme hakkı var. O dilekçeyi görevlilerin almama hakkı yok. Almama yetkisi yok. Vatandaş dilekçeyi verir. Ve Samandağ Belediyesi bu dilekçeye cevap verir veya vermez. Dilekçeye cevap vermeme de bir cevaptır. Vatandaş da değerlendirir. Kendi durumunu değerlendirir. Ve o verilen dilekçe, verilen cevaba veya verilmeyen cevaba göre yasal olarak hak arama yollarında devam eder veya etmez. O vatandaşı ilgilendirir. Ama dilekçeyi almama hakkı yoktur hiçbir görevlinin. İsterse Cumhurbaşkanı, isterse başbakan, isterse başbakan yok, yok ya, bakan ne olursa olsun. Şimdi bu bir de gelelim vatandaşa. Ey vatandaş, görevi yet- ve yetkisi ne olursa olsun her söylenene inanma. Biz vatandaş olarak yetkilinin, belediye ister belediye ister başka bir kurumun yetkilinin görevi ve yetkisi ne olursa olsun vatandaşın aleyhine söylediği her şeyi şüphe, şüphe ile karşılamak esastır. Herhangi bir yetkili vatandaş aleyhine bir şey mi söyledi? Onu şüpheyle yaklaş. Tanıdığın bir hukukçuya danış veya da bir bilene danış. Bundan dolayı da şimdi en son şöyle bağlayalım ve bitirelim. Samandağ Belediyesi'nde askıda olan e, plana, e, imar planına şu anda itiraz hakkı vardır. üç Haziran'da en son gün üç Haziran'dır. E, mağdur olduğunu düşünen e, vatandaş gitsin, itiraz etsin. İtiraz dilekçesini yapsın. E, ayrıca e, görevlilerin, görevlilerin dilekçeyi almama hakları yoktur. iki bin on dokuzda itiraz etmemiz gerekmiyordu. İtiraz ettik. O, o plan geçersizdir. O planı Turizm Bakanlığı hazırlamıştı. Artık Samandağ Turizm Bölgesi değildir. Bundan dolayı da Samandağ Belediyesi, Hatay Büyükşehir Belediyesi planları yapıyor. Yeniden yapılan plana itiraz hakkımız vardır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.